Evet, kanalımızın sevgili izleyicileri, yoğun istek üzerine büyük babama hediye ettiğimiz Enter kamyonu, turuncu Enter kamyonu Almanpınarı Yaylası'nda sürdürüyoruz. Süremiyor diyen bazı yorumcular oldu. İşte canlı kanadını izleyelim birlikte. Büyük baba buyur.
Çalıştır.
Çalıştır büyük baba.
Sür. Ne diyor?
Şoför falan. Şu an Almanpınarı Yaylası'ndayız Osmaniye'nin. Bilenler bilir. Yolu zor bir yoldur. İyi şoförler bilir bu yolu.
Eski eski şoförler.
Eski şoförler bilir bu yolu.
Gavur Dağı dedikleri yol.
Bildiğiniz gavur dağı yani. Bakın yolu da şöyle çekeyim. Yanında da oğlu Gazi Usta. Kamyonu yapan ustalardan bir tanesi. Benim amcam olur. Kendisi de dedem olur.
Yavaş baba, yavaş. Şeyler götürdüm.
Burada hafif bir yol çalışması var. Şimdi büyük ustalıkla nasıl geçtiğini göreceğiz. Kendisi seksen yedi yaşında. Bunlar eski toprak. Kolay kolay eskitemezsiniz.
Sağdan tut baba, baba sağdan tut.
Maşallah.
Sağdan tut, sağdan.
Arabada tıkır tıkır çalışıyor maşallah. İşte en ufak bir fazladan ses duyamazsınız bu araçta. Daha önceki videolarımızda da anlatmıştık.
elli
Sıfırdan farksız bir şekilde yapıldı.
elli yıldır, elli yıl öncesinde bu yolu kullandıklar. elli yıl önce.
Bu yol, bu yol Akdeniz'i Güneydoğu'ya bağlayan elli yıllık yol.
Bak değil, İstanbul'u, İstanbul'u Mardin'e bağlayan yol.
İstanbul'u, İstanbul'u, İstanbul'u Mardin'e bağlayan, İstanbul'u Mardin'e bağlayan eski ana yol burası.
Evet, İstanbul'u yol. elli yıldır büyük babam kullanıyor. elli yılı geçkin bir süredir. altmış yıldır büyük babam kullanıyor bu yolu. altmış yıla yakın süredir.
Babam bu yol altmış yıla yakındır kullanıyor. Araba geliyor baba.
Görüyorsunuz biz çoluk çocuk bu araca biniyoruz, geziyoruz böyle. Bunlar benim çocuklarım.
Takviye kullan baba. Kullanabilir mi? Bas bakalım takviye.
Maşallah. Arkadaşlar yorumlarda maşallah çekmeyi unutmayalım dedeme. altmış yıllık şoför kendisi, altmış yıllık. Bu meslek adamı bırakmıyor, görüyorsunuz yani. Emekli olmuş. Arabalarını satmış ama çocukları rahat bırakmıyor. Yenisini yapıp geri getirip kapının önüne koyuyor yani.
Yolu göster, yolu göster.
Çocukları da çocukları da ciddi kamyon şoförüdür. Birisi babam, birisi amcam. Şu yolun arkadaşlar zorluğunu görüyorsunuz.
Nakliye, nakliye hizmetlerini de veriyorlar.
Eski araçlar içerisinde bu yollara en iyi tırmanan Enter'dir yani. bin sekiz yüz otuz Enter kamyondur. Bu yolda en fazla yük ile en fazla yük ile en hızlı tırmanan kamyondur. Kendisi de bu yüzden Enter kamyonu çok sevmiş, unutamamış bir türlü. Yoksa ellerinde
Bedford, Ford, Leyland,
Bedford'lar, Ford'lar, bin iki yüz on Ford'lar, altmış iki model Bedford'u varmış mesela.
Leyland elli.
Leyland'lar. Şu anda da tırları var. Scania tırlara biniyorlar ailecek. Araçlar çalışıyor. Ama bu aracın yeri bu insanlar için farklı. Yani onları bugünlere getiren araç budur. Rabbim bugünden geri koymasın inşallah. Sıfır Scania'ları var şu anda. iki bin on sekiz model. Ancak şu araca binmek kadar keyif vermiyordur herhalde. Otomatik vitesli son model Scania dört yüz kırk var ellerinde. Ama biz ailecek buna binip geziyoruz.
Şu yolun zorluğunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. İnsanlar eskiden şu yolu
bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar bu yol kullanıldı.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılına kadar bu yol aktif bir şekilde kullanılmış.
Şu an için büyütme aşamasında, büyüme aşamasında, genişletme aşamasında,
Evet. Şu anda da yolu genişletiyorlar. Şu rüzgar panellerinin e, yapımı, yapımı taşımacılığı için büyük tırlar gelecek buraya.
taşımacılık.
Bu yüzden genişletiyorlar. Aradan geçen elli yıldan sonra. Evet, hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şöyle bir manevrasını, manevrasını da izleyelim. Evet. Manevrasını da izleyelim şöyle bir. Evet.
Dur, taksi var orada. Bir taksi var, gelsin.